Yatışa bak. Biri orada, anneleri burada, babaları burada. Heh. Pamuk anne de çıktı içeride yavruların yanından. Sen de mi geldin tatlım? Heh. Heh. Annesi orada. Bu tatlım burada. Diğer yavrularımız burada. Heh, günaydın, uyardım, özür dilerim. Heh, geldi anneler hemen seslerini duydu, hemen koştu. Yavrum maşallah. Ne oldu? Heh, bu içerideki yavruların abisi abisi. Geçen seneki yavrusu Pamuğun. Heh. Sultan anne de kalktı. Havada bugün yaz gibi maşallah. Bu da benim asansörüm. Aşağıdan aşağı çıkarmak için. Hadi bakayım. Evet. Sesimden ötekiler de uyandı. Annelerini getirdiler, yatırdılar yine. Bir bak bunların emişe bir bak. Bunlar on iki Mart'ta doğdu. on iki Mart'ta doğdu. Bugün sekiz Mayıs mı? yedi Mayıs mı? Sen hesapla artık. Hadi bakayım yetiversin. Ev kedi kreşine döndü. Hadi görüşürüz.